Başlıyorum ha.
Başla ya.
Tamam, hazırım. Konuşmayın o yüzden diyorum. Fit Yemek'ten merhaba arkadaşlar, ben Emre. Ee, yine soru cevap videosuna hoş geldiniz. Instagram'dan sorular aldım bugün özel. Ee, bu birazcık beslenmeden bağımsız olacak, konu dışı bir video olacak. Ee, zaten haftada üçe çıkardım videoları, bol bol geliyor. Bu birazcık bonus bir video olacak. O yüzden beslenmeci tayfa kızmasın, baştan söyleyeyim. Instagram'dan bugün soru istedim sizden. Ee, şimdi o soruları cevaplayacağım. Ee, yalnız cevaplayamayacağım. Çünkü telefonum ses kaydediyor. Telefon lazım bana.
Evet. Acil yazmış lazım.
Evet, ilk soru Ömer Yasin Altay'dan gelmiş. Tırnak yemek aralıklı orucu bozar mı diye sormuş. Intermittent fasting'den bahsediyor muhtemelen. Ee, beslenmeyle ilgili olmasın dedim ama birazcık beslenmeyle ilgili. Yine de eğlenceli bir soru olduğu için cevaplayacağım bunu. Ee, intermittent fasting'de...
Tamam oldu. Pardon, mahvettim galiba.
Yok yok önemli değil. Şimdi intermittent fasting'de beslenme periyodunuzu kendiniz belirlediğiniz için e, yemek yeme aralığınıza tırnak eklerseniz beslenme planınıza e, yine yiyebilirsiniz. Bozmaz yani bu beslenme düzeninizi. Bir diğer soru Ogi Koç'tan gelmiş. E, bir yıllık Amerikan futbol hayatında yaşadığın ve unutamadığın olayı anlat demiş. <clears throat> Şimdi burada birkaç tane e, olay anlatayım ben. Kısaca, hepsi kısa şeyler zaten. En eğlencelilerden. E, ilki zaten daha takıma girerken oldu. Takım biliyorsunuz bayağı kalabalık oluyor Amerikan futbol takımları. elli kişi falan var takımda. E, rookie denilen çaylak evresinden takıma geçtiğinde sana ekipman veriyorlar. Ekipmanla antrenmanlara başlıyorsun artık. E, tam benim ekipman giyeceğim zamanda e, shoulder pad'i falan verdiler. Bir tane kask verdiler. Sonra kask benim kafama olmadı. E, kafam büyük olduğu için bildiğin sığmadı yani. Sonra koça söyledim, dedim böyle böyle benim kask kafama girmiyor, ne yapayım falan filan. O böyle üstüne koy dedi. Koydum, biraz yumrukladı falan böyle, yine girmedi kask. Ondan sonra dur dedi, ben sana kask bulurum dedi. Ee, böyle aşama aşama beş altı kişi yanına çağırdı. Kasklarını bana denettirdi falan. Hiçbiri olmadı benim kafama. En son e, ve çağırdığı adamlar da şey böyle e, direkt line tayfadan bayağı böyle yüz yirmi yüz otuz kiloluk adamlardı. E, onların kaskları bile zar zor böyle girmiyordu artık kafama. Sonra sadece bir tane kask kafama girdi. O da en çok e, sevilen kasklardanmış takımda. Böyle kenarında şey Superman sticker'ı vardı, Superman logosu olan. O kaska öyle sahip olmuştum yani takıma girer girmez. E, öyle bir anım vardı. Sonra bir anım e, antrenmanlarda biz suyu damacanadan içerdik. Mola verildiği zaman, ki antrenmanlar bayağı yorucu geçiyordu. Mola verildiği zaman gidip o damacanayı böyle kafamıza dikerdik. Ee, orada bayağı komik olaylar oluyordu. Çünkü hani antrenmanın yorgunluğunun üstüne kaldırıp o on dokuz kiloluk damacanayı kafaya dikmek falan kolay olmuyordu. Orada bayağı böyle e, makaralar dönüyordu. Onun dışında e, bir tane antrenmanda antrenmandan kaçmıştım. Ama biraz dolaylı bir kaçıştı. Çok soğuktu hava, bayağı kıştı yani, yerler karlı falan. E, çim sahaya, çim sahada antrenman yapmamıza izin verilmediği için yan tarafındaki bölmede yapıyorduk karların üstünde antrenmanı. Böyle kare şeklinde bir alan ayrılıyordu. Ee, böyle üç metrekarelik falan bir alan. Karşılıklı iki kişi çıkıyordu karşı karşıya ve çarpışıp birbirimizi dışarı atmaya çalışıyorduk. Sumo güreşi tarzı bir e, antrenmandı. Orada ilk çarpışma anında e, Böyle kilitlendikten sonra iterek çıkarıyordum ben genelde. İlk çıkış gücüm e, düşük oluyordu genelde. Onun üzerine böyle koç biraz gazlamıştı beni. Dedi hani sağlam çık, direkt alıp götürürsün falan filan demişti. Onun gazıyla ben çıktığımda direkt böyle e, face mask böyle önünde olan telli kısmını kaskın. Direkt öyle girmiştim ve sonra benim kaskım dönmüştü kafamdayken. Ama kafamdan çıkmadan döndü. Bir anda böyle görüntü falan gitmişti kask döndüğü için. Sonra kaskı çıkarmıştım. Böyle bir boynum kırılacak tribine girmiştim o antrenmanda. Bayağı bir zorlu geçiyordu. Sonra boynum ağrıyor falan filan deyip antrenmandan yırtmıştım. Ee, öyle bir anım var yine. Hepsini itiraf ettim burada da. Bir diğer soru Talha Gökçe'den gelmiş. Sporda aparat, aksesuar, eldiven, bileklik ve benzeri kullanımı hakkında ne düşünüyorsun ya da kullanıyor musun demiş. Ee, eldiven kullanmıyorum. Bileklik ara sıra kullanıyorum ihtiyaç olduğunda. Çünkü boks antrenmanlarında genelde bayağı bir stres biniyor bileklere. Ondan sonra gidip pres hareketlerinde bayağı e, zorlayabiliyor. Sakatlık riski oluşabiliyor. Orada bileğe destek kullanabiliyorum. Ama hani e, şu şey geyiğine e, çok katılmıyorum ben hani sporda ekipman kullanılmaz falan filan, spor delikanlı adam işidir falan e, triplerine e, pek katılmıyorum. Gayet kullanılabilir yani eğer ihtiyaç duyuyorsanız. Ama abartıp böyle savaşa gider gibi kuşanıp gitmenin de pek bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Fırat Balkaya'dan gelmiş. Hiç Nivea ürün kullanıyor musun demiş. Fırat, şimdi bunu burada açık açık cevaplayamayacağım abi. Ee, Fırat'la aramızda olan bir muhabbetten dolayı bunu yazmış buraya. Ama Nivea reisi seviyoruz. Öyle geçeyim bu soruyu. Yine Fırat'tan bir soru daha gelmiş. Saçlar ağırlıklara ekliyor mu diye sormuş. Ee, saçın şöyle bir avantajı oluyor. Saçınızı uzattığınızda kütleniz arttığı için e, pres hareketleri, çekiş hareketlerinde özellikle barfix'te veya dips'te e, ekstra ağırlık kaldırmış oluyorsunuz. Bu da spordaki sizin gelişiminizi etkileyen bir faktör oluyor. Aynı zamanda plakayı saça bağlayabiliyorsunuz. Ama e, Fırat yakın zamanda saçını üçe vurmuştu. Ve üçe vurduktan sonra ağırlıklarım artıyor falan filan diye bro science yapıyordu bizim WhatsApp grubunda. Ee, buradan onu da linç edebilirsiniz yani. Açık hedef gösteriyorum. Aynı zamanda Fırat'a da powerlifter'lar özellikle kesin abone olun. Ee, bayağı bilgili bir e, arkadaşımız. Arkadaşım olduğu için söylüyorum bunu da. Yoksa hani yanlış anlamayın. Önerdiğimden falan değil. Şaka yapıyorum. Theodorax e, değişik takıntın veya fobin var mı diye sormuş. Bir de burcumu merak etmiş. E, yay burcuyum ben. E, takıntım bayağı düşündüm. Burada arkadaşlara falan da sordum takıntım var mı diye. Ama e, yok herhalde takıntım, değil mi? Onu geç. <laughs> Takıntı sayılmaz. E, fobimi de düşündüm yolda gelirken. Sabah postu attım zaten. Metrobüste falan gelirken bu soru erken gelmişti zaten. Düşünüyordum acaba hani bir korkum var mı falan diye. E, ama öyle hani spesifik bir şey bulamadım yani. Muhtemelen böyle hani korkuyla birazcık yüzleşme taraftarıyım. Öyle olduğu için korkmaktan korkuyor olabilirim ama.
Ee, abi çocukken ne olmak istiyordun diye bir soru gelmiş. Fit Yemek Emre Fan'dan. Benim fan sayfam. Ayıptır söylemesi. Ee, çocukken böceklerle çok haşır neşirdim. İlgiliydim böyle. Böcek profesörü olmak istiyordum. Evde böyle mikroskop falan aldırtıyordum annemlere. Börtü böcek inceliyorduk böyle. Sinekleri falan patlatıyorduk. İçinden küçük kurtçuklar çıkıyordu. Onları böyle e, mikroskopla falan bakıyorduk onların böyle gidişine falan ve bayağı pislik şeyler yapıyorduk. Bir de böcek yakalardık böyle deli gibi. O zamanlar çok böcek vardı bir de. E, sitede böyle bayağı yeşillik olduğu için e, bitki olduğu zaman böcek de oluyor dolayısıyla. E, hatta çekirgeleri böyle boyardık. E, sulu boyayla siyah boyardık. E, hatta arkadaşlarımızı kandırırdık bu uçarak Afrika'dan geldi diye. Hatta Meltem de burada, ilk onu kandırmıştık. Meltem merhaba de. Eyvallah Meltem. Evet, bu videoda bu kadar oldu arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Yine ara sıra böyle e, konu dışı şeyler yapabilirim. E, yorum kısmına yazabilirsiniz eğer bu tip videoların devamlı gelmesini isterseniz. Tabii ki beslenme konsepti her zaman kalacak kanalda ve ağırlık her zaman orada olacak. Haftada üç video devam edecek bu şekilde. Bu arada az video atıyorsun, az video attığım zamanlarda hepiniz gelip sövüyordunuz. Abi video atmıyorsun falan diye mesaj atıyordunuz. Haftada üçe çıkardım, bir kişi gelip tebrik etmedi. Abi deli gibi video atıyorsun sağ ol falan diye. O konuda da kırgınım yani. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayan varsa şuradan kanala abone olabilir. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way, I will not surrender.